Vallahi beleşe tatil bile yapıyorum ya. Bu kız hayranlarım sağ olsun. Aa merhaba Miray.
Merhaba Enes. Teknemiz yanaştı yatımız. Hadi gel.
Tamam tamam geliyorum. Bakalım nereye gelmişiz çok merak ediyorum. Plaj bir üstümü bile giydim. Kıyafetlerim hazır. Lan bunlar benim. Ah kalbim inecek şimdi. Bu ne kalpli ben. Benim fotoğraflarım falan var. Allah'ım yine neye geldim ya. Ben sandım ki beleş tatil yaptıracak kız hayranlarım bana. Kendilerini affettirecek falan sandım. Dünkü videoda bana neler yaptılar neler. Küçülttüler beni ne. Aa, bu ne ya bu ne ya. Bu ne lan bu ne lan bu ne lan. Bu ne arkadaşlar. Aa yorum gelmiş. Ay bu ne Berca da var. Merhaba kızlar.
Merhaba Enes. Hoş geldin. Sürpriz.
Selam Enes.
Merhaba.
Nasılsın? Sürpriz sürpriz.
Sağ olun kızlar.
Ay merhaba Enes, hoş geldin. Hoş geldin Enes, hoş geldin.
Hoş buldum kızlar, hoş buldum. Of, ben şu yorumu okuyayım ilk önce. Arkadaşlar sizler de hoş geldiniz. Ben galiba zehir olacak bu tatil bana. En iyisi buradan kaçmak çünkü burada bir sürü kız hayran var. Bunlar bana tatili zehir eder, zehir. Bakalım kim ne yazmış? Suzan Adil 7 saat önce Enes abi Brawl Stars çek VR'ye isteyen. He arkadaşlar anladım, VR dedi, VR büyük ihtimalle. VR kanalıma Brawl Stars atayım mı? O VR kanalını istediğim her şeyi atabilirim ki. Aslında onun ismini değiştirip Enes Arslan 2 de yapabilirim arkadaşlar. Vlog çekebilirim. Ona Brawl Stars çekebilirim. Ya da ne çekebilirim? Yorumlarda yazın. Roblox'ta çekebilirim. Her şeyi çekebilirim aslında. Her şeyden birer tane çekebilirim aslında. Ya da haftada birer tane video. Güzel olur. Yorumlarda yazın bakalım. Buna ne diyorsunuz? Katılıyor musunuz? Yorumlarda yazın. Hadi bakalım. Şimdi ne yapacağız kızlar burada?
Enes aşkım hoş geldin. İlk olarak gel bakalım, seninle birlikte gidelim.
Nereye gidiyoruz ya? Of ben... Bu ne?
Enes hadi gel bizi takip et.
Her yer her yer kalpli. Kalpli kalpli. Bu ne ya?
Enes aşkım bak buralarda neler var.
Ulan burada da ben varım. Burada da ben varım. Paralı ben. Burada da ben varım. Her yerde ben varım. Arkadaşlar galiba bunlar bana aşık.
Enes biz seni çok seviyoruz biliyorsun değil mi?
Ay, ay öpmeyin öpmeyin öpmeyin. Ha, şey kızlar ben de tam suya girecektim. İsterseniz su soğuk, siz girmeyin. Ben şurada suya gireyim. Hop şöyle. Oh mis gibi.
Ay ben de ben de ben de.
Ay ben de ben de ben de ben de seni yüzebilir miyim Enes?
Oy ben de kırmak istiyorum, ben de ben de ben de gireceğim.
Ya of siz burada tamam, sizden nefret ediyorum. Berca sen de onlara katıldın. Miray siz bunlar tanımıyorum. Bunlar yeni galiba hayranlarım. Nefret ediyorum. Onlardan nefret etmiyorum. Sizden nefret ediyorum.
Enes lütfen gel bizi burada tek bırakma lütfen ne olursun.
Bırakın beni. Bırak.
Son bir kez atlayayım.
Bırak ben burada yüzeceğim. Hayır hayır hayır. Uzak durun. Uzak durun. Hayır istemiyorum. Ben tek yüzmek istiyorum. Tamam mı? Tamam mı? Bak bu tatili bile zehir etmeyin bana. Aa, hayır.
İttirin beni kızlar, Enes'in üstüne
Hayır.
Ay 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 kız tutsana.
ittirin beni.
Şurada fener var. Fenere kaç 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 kaç. Kızlar ya gözünü seveyim şurada birazcık rahat rahat tatil yapayım ya. Ne olur ne olur. Biraz ya ben beleş tatil ne güzel beleş dedim ya. <laughs> Oh, bu ne?
Ay kızlar bakın bakın yakalamaç oynuyor bizimle.
Bu bak bak durun durun.
<laughs> Enes yakaladım.
Yakalamaç değil bir dur ya. Durun bir kesin tamam mı? Komik değil. Nefret ediyorum sizden tamam mı? Bu ne? Bunun kilidini açın bakalım.
Hayır onun kilidini açamayız maalesef.
Ya bizden Nefret ediyormuş, bu da bir duygu. Ay çok sevindim.
Ya of git Berca ya, Allah Allah. Miray bunun anahtarını verin.
Aşkım öpersin beni dudağımdan, ben sonra...
Hayır ya öpmeyeceğim. Git başımdan git. Allah Allah. Berca sen de git. Gidin başımdan. Ben gidiyorum tamam mı? Ben gideceğim biraz teknede uyuyacağım ya. Of ya.
Ben de benim de tam uykum gelmişti Enes aşkım.
Ben de, benim de, benim de, benim de, benim de.
<laughs> Yeter yeter. Yeter. Uzak durun lan benden. Uzak durun.
Ay ay sinirlenince ne kadar ateşli oluyorsun. Gel öpeyim seni bebeğim.
Aa!
Ay çok yakışıklı oldu ya.
Arkadaşlar. Of of ya arkadaşlar ya ben ne yapacağım ya?
Şuna bakın.
Durun durun teknede saklanayım. Bunlardan en mantıklı öyle kaçabilirim. Koş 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 koş. Saklan. Beni bulamazsınız. Beni bulamazsınız. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar beni daha asla bulamazlar. Şuradan şöyle çıkalım.
Enes, neredesin hayatım?
Ay nereye gittin? Enes aşkım gel buraya. Birazcık öpeyim seni ya.
Arkadaşlar. Oo, vallahi kurtuldum. Tamam. Bunlar beni bir 15 dakika 20 dakika rahat ararlar. Bulamazlar. Şu anahtarı bulmam gerek arkadaşlar. Şurada anahtar vardı gördüm. Anahtar yeri vardı. Orada yukarıda ne var lan? Aa, orada bir şeyler var arkadaşlar. Ne olduğunu bilmiyorum ama çok merak ettim. Dur bakayım. O anahtar kimde? Miray'da mı? Miray'ı tek bulursam Miray'a bir tane teklif edeceğim arkadaşlar. Öperim onu vallahi, anahtarı versin yeter ki. Bir kere öperim sonra giderim arkadaşlar. İçeride ne var merak ediyorum. Bakalım burada kimse yok. Nerede bunlar? Aa, beni aramıyorlar mı yoksa? Aramıyorlarsa şurada birazcık tatil yapayım. Ama arıyorlardı bence.
Enes, neredesin?
Enes aşkım neredesin?
Sesini duyuyorum.
Aha arkadaşlar duydunuz galiba siz de. Burada bir yerdeler. Ben Miray'ı tek bir avlamam gerek. Miray nerede acaba? Görmüyorum onu. Aha gördüm Miray. Miray. Miray dur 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 dur. Miray'ı arkadaşlar gördüm. Şurada. Hemen koş koş üst kata çıktı. Yanlış görmediysem hemen onun yanına çıkmam gerek. Nereden çıkıyor lan buraya üst kata? Dur bakayım. Miray! Seni gördüm. Miray bana doğru gel. Pist, pist. En üst kata gel Miray. Kaptan köşküne gel. Pist, pist. Miray en üst kata gel.
Ay Enes aşkım sen misin bu ses?
Evet evet Miray Miray. Miray dur dur. Lan bir dakika. Miray mıydı? O Berca. Hayır Berca gelmesin. Berca gelmesin. Kaç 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 kaç. Ha Berca görmedi beni. Kız başka kız.
Enes, neredesin?
Arkadaşlar ya Berca beni arıyor. Miray'daydı değil mi anahtar? Miray buraya çekip ona bir tane öpücük vallahi veririm arkadaşlar. Sonra anahtarı alır kaçarım. Arkadaşlar neyse ben Miray'ı kaybettim. Bu ne? Aa barbekü yeri. Oy çok iyi. Ha Miray.
Ay aşkım kızlar.
Sus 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 sus. Kimseyi çağırma Miray. Kimseyi çağırma. Sana bir teklifim olacaktı. Sana çok güzel bir teklifim var.
Ay neymiş o aşkım?
Anahtarı eğer bana verirse sana çok güzel bir yanağına öpücük kondururum.
Ay ay gerçekten mi? Ay çok heyecanlıyım. Ay ay çok heyecanlıyım. Gerçek mi gerçek mi?
Gerçek gerçek. Hadi bakalım öpeceğim ama o anahtarı alırım.
Tamam olur. Hadi öp beni, öp öp öp.
Öpüyorum.
Ay ay çok heyecanlıyım, çok heyecanlıyım. Ay ay ay.
Anahtarı alayım bakayım.
Ay tamam aşkım al bakalım. Ay hadi görüşürüz.
Görüşürüz, kızlara sakın söyleme.
Anlatacağım herkese, kıskansınlar. Kızlar. Kızlar gelsinize, dedikodu var. Güvertede Gelin. Ay ne oldu aşkım?
Eyvah arkadaşlar, kaç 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 kaç, çabuk çabuk çabuk, kızları çağırmadan.
Ay ne oldu ya? Neredesin Miray?
Ha, Berce'yi gördüm, havuza çıkıyor <laughs> bak bak. Arkadaşlar dur, Mira Berce beni görmeden. Heh, inmiş mi? İnmiş. Tamam, hemen aşağı in, çabuk koş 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 koş.
Aa Enes kızlar Enes'i gördüm şu tarafta, koşun.
Nerede? Eyvah, beni gördüler. Hemen oraya gitmem gerek. Orada bir şey var demek ki, bunlar benden saklıyor.
Kızlar ben anahtarı Enes'e verdim, haberiniz olsun. Ne yaptın sen manyak?
Ay nereye gitti Enes?
Eyvah.
Enes.
Eyvah arkadaşlar.
Ne yaptın? Çabuk kızlar anahtar olmuş.
Bir dakika, anahtarı neden aldım? Neye bu kadar sinirlendiler ki? Dur bakayım ne var burada? Bu ne? Bu ne lan? Allah Allah. Dur bakayım. Aa, bunları kırmam gerek galiba. Bu ne ya? Lan bunlar ne işe yarıyor? Kırıyorum, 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 kırıyorum. Ne oldu? Ne oldu?
Ya kız ya ne bileyim ben ya. Herhalde bir şey yaramaz sandım o anahtar. Manyak mısın? Bu adanın kalbiydi. Sen şimdi kalbini kırdın adanın.
Hemen çık çık çık. Ha, sen kimsin?
Merhaba. Seni benden başka kimse göremez. Merak etme.
Ha? Beni görmeyecek mi kızlar?
Hayır, beni görmeyecek, seni değil.
Hı, tamam. Ne için buradasın?
Kumdan kaleye git.
Enes.
Ha? Ne oluyor ya kızlar?
Sen ne yaptın?
Ne yapıyorsun?
Adanın kalbini kırdın.
Ha? Özür dilerim. Alın kızlar, lütfen zarar vermeyin. Ben bilmiyordum. Miray verdi bana.
Ya Miray, ay kendime kızmam gerek. Ben malım mal.
Sen ne yaptın Miray?
Evet Miray.
Allah seni kahretmesin.
Yerloz ya gerçekten yerloz bir Miray.
Evet Miray, gerçekten ya, yazıklar olsun. Buradaki cadıyı gören var mı aranızda?
Ne cadısı ya, ne cadısı, ne diyorsun?
Allah Allah.
Ne?
Herhalde benim kafam karıştı.
Beni kimse göremez dedim sana.
Tamam tamam kızlar, bir şey yok. Hadi bakalım o zaman ne yapalım kızlar, biliyor musunuz? Kumdan kale. Herkes şimdi burada dursun. Gelin bakalım. Herkes kumdan kalesini alsın. Bakın burada yerlerde kumdan kaleleri var. Herkes kumdan kalelerini alsın.
Tamam alalım.
Evet alın siz. Ben de şimdi buradaki kumdan kalemin içine şey koyacağım. Yatak falan koyacağım. Burada pijama partisi yapacağız, tamam mı? Hadi siz de oradaki kumdan kaleyi yapın.
Oley, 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 oley.
Siz de oradaki kumdan kaleyi.
Ay tamam hadi biz de buradakini yapalım. Ay çok mutluyum, çok heyecanlıyım.
Hadi yapın yapın orayı yapın hadi. Ben de şuranın içine yapayım. Arkadaşlar gizli bir tane kapı buldum. Ya durun, kızlar gelmeden önce atla kapat. Hoppala. Oy, bura nere? Eyvah. Arkadaşlar hızlı olmam gerek. Kızlar burayı bulması an meselesi olabilir. Hızlı bir şekilde yapmam gerek burayı. Eyvah. Anam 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 anam. Anam anam anam. Oy oy oy. Arkadaşlar yosunlu, lavlı çok garip bir yere geldim. Baksanıza burası nasıl bir yer? Şurada yanlardan bir yerden gidiş var mı? Yok. Atlamalıyım arkadaşlar. Yapmam gerek. Enes Arslan ölmez. Bu savaş burada bitmez. Bu kızlar gelirse beni çiğ çiğ yer çünkü burada. Hop. Buradan da buraya. Buradan da buraya. Yosunların üstünde resmen parkur yapıyorum arkadaşlar gördüğünüz gibi. Buradan da buraya. Ha, bir dakika, bunu nasıl geçeceğim? Akıl akıl akıl. Akıl çalıştır. Aha, aklım çalışmadı arkadaşlar. <clears throat>
Ay gerçekten çok güzel oluyor ya.
Enes.
Evet ne oldu, nasıl güzel. Enes aşkım gel de kalemize baksana.
Neredesin?
Ay evet Enes aşkım gel de kalemize bak. Ay hadi hadi Enes gel de çık kalemize bak.
Ay çok güzel oluyor Enes.
Ay of bakmıyor Biz mi gidip onun kalesine baksak? Yataklar nasıl bir durumda acaba? Gelin kızlar bakalım ya.
Hadi kızlar gelin bakalım bir Enes'e ne yapmış.
Hadi. Ay bakalım. Bir Enes. Ay lan bu ne? Berca kızlar. Kızlar çabuk çabuk atlayın atlayın çabuk.
Tutundum. Tutundum. Ölecektim arkadaşlar vallahi billah. Ha, tamamdır.
Enes gel buraya lan buraya çabuk gel.
Eyvah! Kızlar! Ne işiniz var? Aha yandı bir tanesi.
Çabuk gel Enes buraya.
<laughs> Gelmeyeceğim ki, siz bu parkuru imkansız yapamazsınız. Ben bile zor yapıyorum. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi şuradan şuraya atlamaya çalışacağım. Hadi. Oy nasıl atladım ya. Ben gerçek bir proyum. Kızlar görüşürüz. Bay bay. Bir daha görüşmemek üzere. Geliyor. Ah geliyor Miray lan. Arkadaşlar Miray geliyor lan. Olamaz. Kaç kaç kaç. Son yer. Son yer. Haydi bakalım. Oh. Tamamdır. Geçtim. Hadi bakalım oraya geçsene Miray. Orası zordu.
Ay hayır yardım edin.
Enes geliyoruz.
Ha gelemezsiniz ki, oralar çok zordu. Ben bile zor geçtim. Aha öldüler. Tamam ben ne dedim arkadaşlar? <gasps> Labirent var burada. Ulan ben bu labirenti yapana kadar bunları o parkuru bitirir. Hızlı bir şekilde yapmam gerek. Ne kadar garip bir labirent. Birbirimizi görebiliyoruz. Çok komik. Tamam şuradan şöyle gidelim. Buradan böyle. Aa nereden? Buradan gideceğim. Buradan gidiyorum. Soldan yok, buradan değil, sağdan. <gasps> Eyvah arkadaşlar. Vah bulamadım. Burada değilmiş. Çabuk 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 çabuk. Sürem tükeniyor. Kızlar geliyor. Çabuk çabuk. Ah bu ne? Arkadaşlar kaçış yeri.
Enes aşkım geldik.
Enes
Gel buraya gel buraya çabuk.
Ha olamaz.
geldik, gel bakalım.
Ha, bin bin bin. Hadi görüşürüz kızlar. Dur kornada basayım şöyle. Bay bay.
Gel buraya.
Kızlar kızı yakalayın onu.
Seni geberteceğiz gel. Ay, gel buraya Yelloz.
<laughs> Hadi görüşürüz kızlar. Görüşürüz. Bay bay.
Gel buraya.
<laughs> Hadi gelsenize.
Kız boğulacağız. Olamaz.
Eyvah ben de boğuluyorum arkadaşlar.
Ay imdat, boğuluyorum.
Çabuk çıkmam gerek. Olamaz. Ha, bas gaza bas gaza bas gaza. Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Yana çıkan lütfen tıklamayı unutmayın. Kızlardan kurtuldum diye. Bundan sonrası benim için sorun değil. Burada gider giderim ben. Aha şuradan da çıkış var. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Yana çıkan lütfen tıklamayı unutmayın. Hoşçakalın, sizleri çok seviyorum. Bay bay. Boğulacağım boğulacağım.